Sevgili öğrencilerim merhabalar. Dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Evet sevgili öğrencilerim, biz eylemsilerle ilgili bir konu anlatımı yapmıştık. Peşi sıra bir etkinlik videomuz geldi. Şimdi sırada eylemsilerle ilgili harika bir testim var. Soru çözümü yapacağız. Kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı yorumlarda konuşalım. P D F ücretsiz bir şekilde açıklamalar kısmında duracak. Oradan dilediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Verilen şiirde kaç tane ortaç vardır? Ortacı Serdar Ortaç'tan hatırlayın demiştim. Hani ortaç ulaç çok karışıyor ya birbirine. Serdar'ın S'si e, sıfat S ile başlıyor. Dolayısıyla sıfat fiil olduğunu buradan kolaylıkla çağrıştırabilirsiniz. Haydi bakalım. Dolu rüzgarla çıkıp ufka giden, giden yelkenli. Gidişin seçtiğin akşamın güneşinden belli. Nasıl akşam? Seçtiğin akşam. Ömrünün geçtiği sahilden, nasıl sahil? Geçtiği sahilden uzaklaştıkça ve hayalinde doğan güne, nasıl gün? Doğan gün, doğan güne yaklaştıkça dalga kıvrımları ardında büyür tenhalık. Öğretmenim büyür olur mu? Bak dikkat et. Tenhalık dalga kıvrımları ardında büyür. Bu geniş zamanla çekimlenmiş bir fiildir. O anası mezar dikecekmişteki er ar eki değildir bu. Çok dikkat. Peki öğretmenim şu kelimeler nedir? Çıkıp, gidişin, bakıyorum bakıyorum uzaklaştıkça, yaklaştıkça bunları ne alacağız? E çıkıp zarf fiil, uzaklaştıkça, yaklaştıkça zarf fiil, gidiş, gidiş, isim fiil. E dolayısıyla bizim alacağımız giden, seçtiğin, geçtiği, doğan. Şu seçtiğinde bir dıktık eki var, üzerine iyelik eki almış. Geçtiği derken şurada bir dıktık eki var, yine üzerine iyelik eki almış. Aman gözden kaçmasın. E dolayısıyla cevabımız dört olacaktı. Peki devam ediyorum. Aşağıdaki dizelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Şöyle hareket bildiren sözcüklere bir bakalım mı sevgili öğrencilerim? Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bak şimdi, dur hareket bildiriyor. Bilmeden gelip bastığın, bunlar hep hareket bildiriyor. Bir devrin battığı hareket bildiriyor. Eğil kulak ver, bu sessiz yığın, başka yok burada. Bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bak bu sözcüklerin hepsi hareket bildiriyor. Ama şimdi çok dikkat etmeni istiyorum. Dur, sen dur. Emir kipiyle çekimlenmiş fiildir bu. Bakıyorum eğil, sen eğil. Emir kipiyle çekimlenmiş fiildir bu. Kulak ver, sen kulak ver. Emir kipiyle çekimlenmiş fiildir bu. Ama attığı, dık dik sıfat fiil ki attığı, sen attığı, o attığı. Kip ve şahıs yok burada bakın. Battığı, bilmeden, değil mi? Kip ve şahıs yok. Haber kipi, dilek kipi yok. Şahıs yok ama hareket bildiriyor. E dolayısıyla bunlar fiilimsidir. Attığı sıfat fiil, battığı yer sıfat fiil, bilmeden meden madan zarf fiil, gelip zarf fiil, bastığın sıfat fiil olacak. E haliyle cevabımız da D seçeneği olacaktır. Çünkü orada Hareket bildiren kelimelerin ikisi de çekimli fiildir. Emir kipiyle çekimlenmiş fiillerdir. Peki devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinde isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil birlikte kullanılmıştır? İsim fiil eklerini mayışmak ya da işememek, artık hangisi hoşunuza giderse. Sıfat fiil anası mezar dikecekmiş. Zarf fiil Kenyalı Asya Ema'dan ince ip arakladıkça şeklinde kodlamıştık ama zarf fiil için ek ezberlemeye gerek yoktu. Çünkü cümledeki zarfı bulmamız bizim için yeterliydi. Zarfı bul, hareket bildiriyorsa zarf fiildir, bildirmiyorsa normal zarftır zaten. Haydi bakalım. Elif, Elif ay canım kızım, şöyle kalp içine alayım. Elif eve gelir gelmez uyumak için yatağına geçti. Ne zaman geçti? Eve gelir gelmez. Şurada bir zaman zarfı var. E gelir gelmez hareket bildiriyor. Bu zarf fiil. Uyumak için uyumak, uyumak bu isim fiil. Yatağına geçti. Evet, sıfat fiil yok. Sıfat fiil eksik kalmış. Geçtim. Sokakta bizi bekleyenlerle güle oynaya yürümeye başladık. Yürümeye derken isim fiil. Nasıl yürümeye başladık? Güle oynaya. Bak zarf buldum. Gülmek, oynamak hareket bildiriyor. Dolayısıyla zarf fiil. Bekleyenlerle, bekleyen kişilerle, bekleyen insanlarla. Şurada en anı gördük değil mi? E öğretmenim isim yok burada. Evet yok, ismi düşebilir sıfat fiillerin. Adlaşmış sıfat fiildir ve yine sıfat fiildir. Dolayısıyla cevabımız bu olacak. Gri buluta benzeyen sıfat fiil. Sis birazdan dağılmaya başlar. Dağılmaya isim fiil. Ne zaman dağılmaya başlar? Birazdan. Bak zaman zarfı buldum ama birazdan sözcüğünde hareket anlamı yok. Dikkat. Dolayısıyla bu normal zarftır. Geçtim. Bildiği bütün soruları cevaplamaya çalıştı. Cevaplamaya isim fiil. Nasıl sorular? Bildiği sorular sıfat fiil ama zarf fiil bırakmadı. Haliyle D seçeneğinde eledik. Peki dördüncü soru. Bu cümledeki fiilimsiye bağlı sözcük grubu hangisinde doğru gösterilmiştir? Şimdi sevgili öğrencilerim, fiilimsiler aynı zamanda fiilimsi grupları oluşturur. Cümlenin ögeleri açısından çok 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 önemlidir bu konu. Ve bu iki konu birbiriyle çok bağlantılıdır. Şöyle ki, dördüncü kez yanıma açılan, yayına açılan, şurada en an sıfat fiili gördük, açılan bu program yine çok izlendi. Şimdi izlendi yüklem. Peki izlenen ne? Dördüncü kez yayına açılan bu program. Özne. Tamamını aldım. İşte bu bir sıfat fiil grubudur ve tamamı değerlendirilmelidir. O zaman cevabımız ne olacak? Cevabımız D seçeneği olacak. Dördüncü kez yayına açılan bu program. Tamamı fiilimsi grubu olarak değerlendirilecek. Peki numaralanmış cümlelerden hangilerinde aynı tür fiilimsi kullanılmıştır? Akşam güneşin batışını izlemelisin. Batış isim fiil. Öğretmenim izlemelisin. Bu melimalı gereklilik kipiyle çekimlenmiş fiil.
Kitabı açar açmaz uykusu geldi. Ne zaman geldi? Açar açmaz zarf fiil geldi. Çekimli eylem o zaten. Bu utanmaz adama ne desek boş. Nasıl adam? Utanmaz adam. Sıfat fiil. Şöyle S yapalım. Kimseyle konuşmadan içeri girdi. Nasıl girdi? Kimseyle konuşmadan, değil mi? Zarf fiil. Şunu da Z koyalım. Biz aynısını arıyorduk. ikiyi ve dördü almamız gerekecek. Cevabımız da B seçeneği olacaktı. Peki devam edelim. Hangisinde zarf fiil cümleye ötekilerinden farklı bir anlam katmıştır? Çözüm yolu çok basit. Zarf fiili bul, sonra o zarf fiili hangi soruyla bulduğuna odaklan. Şöyle ki, köy halkı güneş doğmadan köy meydanında toplanmıştı. Ne zaman toplanmıştı öğretmenim? Güneş doğmadan. Ne zaman sorusunu sordum. Demek ki bu zaman anlamı katıyor. Kimseye haber vermeden İzmir'e gitmiş. Nasıl gitmiş? Kimseye haber vermeden. Burada nasıl sorusunu kullandık. Burada durum, yukarıda zaman. Devam edelim. Sizden burada konuşmadan oturmanızı istiyorum. Nasıl istiyorum? Konuşmadan oturmanızı, konuşmadan. Evet, nasıl? Durum anlamı kattı. D koyalım. Bu çocuğu gülmeden dinlemek mümkün değil. Nasıl dinlemek? Gülmeden, yine nasıl sorusuyla bulduk. Durum anlamı kattı. E dolayısıyla cevabımız A olacak. Çünkü orada ne zaman sorusunu kullandık. E zaten zarf fiiller için ya ne zaman sorusunu kullanırız ya nasıl sorusunu kullanırız genellikle. Haliyle durum anlamı mı katmış, zaman anlamı mı katmış kolaylıkla ayırt edebiliriz. Peki yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi eklerinden birini aldığı halde fiilimsi özelliği olmayan bir sözcük, yani kalıcı isim arayacağız sevgili öğrencilerim. Şimdi bu konuda sizin de görüşleriniz önemli. Görüş, şurada bir ış iş gördük. İsim fiil ekidir. Peki görüş sözcüğünde hareket anlamı var mı? Öğretmenim yok. Çünkü burada fikir anlamında kullanılıyor. Bir hareketin adı değil bu. E haliyle bu artık bu eki almış olsa da kalıcı bir isimdir. Cevabımız da budur. Oysa diğerlerini bir kontrol edelim. Çocuğun içli içli ağlayışı, bak hala bir hareket var. Bu yıl daha düzenli ve çok çalışmanız, çalışma, hala bir hareket var. Onun bu tarzda konuştuğunu, konuştuğunu hala bir hareket var. E dolayısıyla bunlar eylemsi, yukarıdaki kalıcı isim oldu. Peki sekizinci soru. Bu cümlelerin hangilerinde adlaşmış ortaç yani sıfat fiil vardır? Nasıl oluyor? Yanındaki isim düşerek oluyordu değil mi? Bir bakalım. Irmaktan geçerken at değiştirilmez. Var mı? Yok. Hamama giren terler. Öğretmenim şurada var. Hamama giren insan terler demedi. Hamama giren terler. Evet, bu adlaşmış sıfat fiil. Görünen köyün uzağı olmaz. Nasıl köy? Görünen köy. Bu adlaşmamış. Yanında zaten ismi. Çok havlayan köpek ısırmaz. Havlayan köpek ismi yanında adlaşmamış. Çocuğa iş buyuran ardına kendi düşer. Çocuğa iş buyuran kişi onun ardına kendi düşer diyerek. Bak yanındaki ismi düşürmüş. Dolayısıyla bu da adlaşmış. ikiyi ve beşi alacağız öğretmenim şurada. Heh, A seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Peki dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük tür bakımından diğerlerinden farklıdır? E şimdi baktığımız zaman hepsinde mış miş kullanılmış. Tamam. Ya geçmiş zaman ekidir çekimli fiil diyeceğiz. Ya sıfat fiil eki almıştır sıfat fiil diyeceğiz. Bir bakalım. Sehpada okunmuş gazeteler duruyordu. Nasıl gazeteler? Okunmuş gazeteler sıfat fiil. İki kişi götürmüş yaralıyı hastaneye. Hadi düzleyelim bunu. Yaralıyı hastaneye iki kişi götürmüş. Geçmiş zaman eki. O da çekimli fiil oldu. Şuraya F diyelim. Vurulmuş bir kuş gibi yere düştü. Nasıl kuş? Vurulmuş kuş. Sıfat fiil. Önünde iki dilim kızarmış ekmek vardı. Nasıl ekmek? Kızarmış ekmek. Sıfat fiil oldu bunlar. Haliyle cevabımız da B seçeneği olacaktı. Peki onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ötekilerinden farklı görevde kullanılmıştır? Ha, hepsinde meden madan eki varmış gibi duruyor değil mi? Bir bakalım. İki taraf arasındaki anlaşmadan bizim haberimiz yoktu. Çok dikkat sevgili öğrencilerim. İki taraf arasındaki anlaşma. Bu isim fiildir. Üzerine de dendan ayrılma hali eki almıştır. Dolayısıyla burada madan eki yoktur. Madan eki vardır. Çünkü iki taraf arasındaki anlaşma, değil mi? Yapılan işin adı yani isim fiil. Peki devam. Bu kitaptaki yazıları okumadan ekonomi konusunda konuşmayın. Ne, ne zaman konuşmayın? Bu kitaptaki yazıları okumadan. Bak bu bir zarf fiil. Dolayısıyla burada madan eki var. Çok dikkat. En az iki hafta çalışmadan bu sınava girmeyin. Ne zaman girmeyin? Nasıl girmeyin? En az iki hafta çalışmadan. Evet. Kalabalığın arasına karışmadan vapura yetişmek istiyordu. Nasıl istiyordu? Kalabalığın arasına karışmadan. Evet, bunların hepsi zarf fiil. Hepsinde madan meden eki var. Yukarıda ise ma eki isim fiil, dan eki ayrılma hali eki. Haliyle cevabımız A seçeneği olacaktı. Peki on birinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde sıfat fiil ötekilerinden farklı görevde kullanılmıştır? Klasik bir soru tipidir bu. Sıfat fiil farklı görevdedir diye bir soru görürseniz sıfat fiilin adlaşıp adlaşmadığına bakın lütfen. Duymadığımız şarkılar söyledi bize. Nasıl şarkılar? Duymadığımız şarkılar adlaşmış mı? Hayır. Duymadıklarımızı deseydi adlaşırdı. Var mı senin için gözyaşı döken kişi, döken insan demedi, ismi düşürdü, adlaştırdı. Söylenecek sözümüz var bizim. Nasıl söz? Söylenecek söz adlaşmadı. Büyür içinde geldiği yerlerin özlemi. Nasıl yerler? Geldiği yerler adlaşmadı. Geldikleri, söyleyecekleri deseydi onlar da adlaşırdı. Dolayısıyla şunları eliyoruz. İsimleri yanında adlaşmadı. Cevabımız B seçeneği olacak çünkü adlaştı. Farklı görev derse buna bakmamız gerekecek. Peki devam. on ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağ fiil eki Farklı türde bir sözcüğe eklenmiştir. Yine klasik bir sorudur bu. Bağ fiil yani zarf fiil eki farklı türde bir sözcüğe diyorsa bahsettiği ek sevgili öğrencilerim ken ekidir, unutmayın. Çünkü bu ken eki isimlere de gelebiliyor, fiillere de gelebiliyor. Hadi ken eki almış sözcüklere bir bakalım. Varken, okurken, bitmişken, çıkacakken. Evet, çıkmak fiil, bitmek fiil, okumak fiil, varmak, varmak ulaşmak anlamında değil bu. Bu yıl fırsat varken, var yani isim olan var kullanılmış. E haliyle burada isme gelmiş, diğerlerinde fiile gelmiştir. Peki on üçüncü soru. Hangi öğrenci öğretmenin sorduğu soruya doğru cevap vermiştir? Elif öğretmen, kızımın adını kalp içine alayım. Sıfat fiil ekini alan sözcüklerden sonraki isim düşerse sıfat fiil ismin yerini tutar. Buna adlaşmış sıfat fiil denir. Biraz önceki soruda da çözmüştük. <clears throat> Affedersiniz. Adlaşmış sıfat fiili cümle içinde kullanmak isteyen var mı diye sormuş. Ali ne demiş? Sınava gireceklere moral konuşması yaptı. Sınava girecek öğrencilere demedi de sınava gireceklere dedi. Adlaşmış sıfat fiil kullandı. Buna bir artı koyalım. Aysen cevap vermiş. Yaptığı yemeği kimse beğenmedi. Nasıl yemek? Yaptığı yemek. Bak bu adlaşmadı. Yaptıklarını dese adlaştırırdı. Pınar dolmuş birazdan hareket geçer, harekete geçer. Dolmuş adlaşmış sıfat fiil olabilir mi? Çünkü orada mış eki var. Bir düşünelim. Dolmuş, dolmuş dediğimiz bir araçtır. Peki o araç yani bir nesne hareket anlamı var mı? Yok. Bu tamamen adlaşmıştır. Yani kalıcı isim olmuştur. Oysa bizden adlaşmış sıfat fiil yani hareket özelliğini hala daha koruyanı istiyordu. Dolayısıyla bunu da eledik. Eymen aldığı kitabı bana da gösterdi. Hangi kitap? Aldığı kitap ismi düşmemiş. E zaten adlaşmamış. Burada bir tek Ali doğru cevabı verdi. Sınava girecek öğrencilere demedi. Sınava gireceklere dedi. Cevabımız da A seçeneği olacaktı. Peki on dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde herhangi bir fiilimsi yoktur? Uyuduğunu fark etmediğim için gürültü yaptım. Uyuduğunu fark etmediğim, değil mi? İki tane varmış. Seni sevecek birilerini elbette bulabilirsin. Nasıl birileri? Seni sevecek birileri. Saat tam on ikide küçük parkta buluşmalıyız. E, hareket bildiren tek sözcük bu. E, buluşmalıyız melimalı gereklilik kipiyle çekimlenmiş bir fiildir bu. Eve girince, girince zarf fiil bulduk, eledik. Haliyle cevabımız C seçeneği olacaktı. Evet, son sorumuz yukarıdaki cümledeki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsidir? Şimdi taşıyor, anlaşılmaz sesleriyle boğuyorlardı. Şimdi şu sesleriyle sözcüğünü eleyelim. Çünkü fiilimsi fiile benzer, hareket bildirir. Taşıyor, anlaşılmaz, boğuyorlardı. Bunlardan biri fiilimsi olacak. Aslında bulduk cevabı da metne bir bakalım. Sanki bu uğursuz kargalar hep onun mazgallarından taşıyor. Taşıyor. Şimdiki zamanla çekimlenmiş bir fiildir. Eledim.
Anlaşılmaz bir lisanın çirkin küfürleri. Ha nasıl lisan? Anlaşılmaz lisan, anlaşılmaz dil. Sıfat fiildir. Boğuyorlardı çekimli fiil ve hatta şunu söyleyelim. Hareket bildiren sözcüğün üzerinde eğer iki tane kip görürseniz boğuyordu, boğuyorlardı. Hem şimdiki zaman hem geçmiş zaman. İki tane kip eki varsa bunun fiilimsi olma şansı yok zaten. Bu kesinlikle çekimli fiildir. Yani eylemdir. Evet sevgili öğrencilerim, kaç doğru kaç yanlış? Yorumlarda konuşalım. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel liseler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.